Mikrofon açtım. Şu an tepede de konuşmayınca geçerim hemen.
Yunus abi burada yapacağız. Sayın Vekilim, şey burada.
Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Serahat Kadıgil vekilimiz aramızda. Hoş geldiniz diyoruz biz Polonez işçileri olarak da.
Polonez işçisi yalnız değildir.
Polonez işçisi yalnız değildir. Polonez işçisi yalnız değildir.
Biz basın açıklaması.
Fabrikalar, tarlalar, siyasi iktidar, her şey emeğin olacak.
Fabrikalar, tarlalar, siyasi iktidar, her şey emeğin olacak. Fabrikalar, tarlalar, siyasi iktidar, her şey emeğin olacak.
Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili Serahat Kadıgil Vekilim işçi arkadaşlarla sohbet ettikten sonra basın açıklamamızı yapacak. Ve sevgili vekilimizi bu tarafa doğru alıyoruz. Ve şimdi Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Engin milletvekilimiz de aramızda. Hoş Emek dostlarım, Polonez işçilerinin 72 günlük mücadelesinde Türkiye Cumhuriyeti Meclisimizin iki gür sesi, susturulamayan iki gür sesi, korkusu olmayan, doğru bildiğini her yerde söyleyen ve işçinin, çiftçinin, köylünün her zaman sesi olan sevgili Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcımız ve milletvekilimiz Cemal Enginyurt vekilimiz aramızda. Hoş geldiniz diyoruz biz Polonez İşçileri ve Tek Gıda İş Sendikası olarak. Yine Vekilimiz, Türkiye İşçi Partimizin sevgili vekili Sera Kadıgil aramızda.
Yazdım ben.
Hoş geldin sevgili vekilim. Polonez işçilerinin yaşamış olduğu bu sıkıntılı Ürdünlü şirketin yapmış olduğu bu kuralsızlıkları, anayasal tanımamazlıkları, Çalışma Bakanlığı'nın buraya müfettişler gönderip denetlemeler yaptırıp denetlemenin sonucunda buradaki 146 tane işçinin sendikalaşmadan dolayı işten çıkarıldıklarını ve burada yine şirketin İşkur'a bilgi vermeden işten attığını ve buradaki Ürdünlü kraliyet ailesine olan şirketin nasıl korunduğunu sevgili vekilim gelirken görmüşsünüzdür. Ve burada biz 72 gündür baskı, tehdit, şantajla burada karşı karşıyayız. Buradaki kadın arkadaşlarımız ters kelepçelerle gözaltına alınırken ve biz sadece anayasal hak istiyoruz. Başka hiçbir talebimiz yok. Ama maalesef burada buranın sucuğunu yiyip işçileri coplatan emniyet müdüründen burada işçilerin hakkının İslamiyet'e göre dini en iyi bilenlerin buradaki işçinin hakkını savunması gerekirken sizin de dile getirdiğiniz gibi müftünün bile bu işin içine karışması, Polonez'in bu fabrikanın ürünlerini, pastırmalarını Beştepe'ye gönderip oradan talimat alaraktan bizleri burada baskı alanlara karşı biz o sözü size bırakıyoruz sevgili vekilim.
İşçiye kalkan eller kırılsın.
Zulüm denizinde yüzemez gemi. Batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanlarda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun. Polonez sucuk fabrikasındaki işçinin hakkını savunmayanlara yazıklar olsun. Burada bir direniş var. Bu direnişi candan destekliyorum. Ama hakikaten gelirken gördüğüm manzaradan dolayı da üzüntümü saraydaki Recep abiye iletmek istiyorum. Recep abi, Polonez'de polislerin, İçişleri Bakanlığı'nın öyle barikatlar kurmuş ki gözlerim yaşardı. Ne büyük devlet, ne güçlü devletiz. 160 tane işçiye karşı öylesine bir kalkan oluşturmuşsun ki Türkiye ne büyük devlet diyesim geldi. Ama birden aklıma Yunan botları geldi. Polonez'deki işçiye kalkan koyana kadar Yunan botlarını engelleseydin ya. Maalesef Yunanlı Datça'da, Yunanlı Bodrum'da çay içmeye geliyor. Bir gece ansızız Yunanistan'a gideriz diyenler Yunanlıyı gündüz Datça'da, Bodrum'da misafir ediyor, hoşgörü gösteriyor ama Polonez'de sucuk fabrikasında çalışan işçiye biber gazı, ters kelepçe. Yetmiyor, işçinin hakkını alın teri kurumadan verin diyen peygamberin müftüsü olduğunu söyleyen gelip işçi düşmanlığı yapıyor. Adaletiniz batsın, yazıklar olsun.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Güçleri işçiye yetiyor. Güçleri teğmenlere yetiyor. Güçleri çiftçiye yetiyor. Güçleri öğrenciye yetiyor. Güçleri çiftçiye yetiyor. Ama güçleri hiçbir zaman krallık payitahtı taşıyan dostlarına yetmiyor. Suudi Arabistan kardeşken, kalleşken kardeş oluyor. Mısır darbeciyken kardeş oluyor. Birleşik Arap Emirlikleri FETÖ'cüyken kardeş oluyor. Ürdünlüyü savunmak için kardeş oluyorlar. Ama maalesef bir tek Türkiye Cumhuriyeti'nin emekçileriyle kardeş olamıyorlar. Yazıklar olsun.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız.
Şimdi burada bir emek mücadelesi var. Sendikal hak mücadelesi var. Recep Tayyip Erdoğan manda yoğurdu yiyip kestane balına ekmeğini sürerken bizi, sizleri hatırlamıyor. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ın adamları da sizleri hatırlamıyor. Onlar kime hizmet ediyor? Zengine hizmet ediyor. Onlar kime hizmet ediyor? İngiltere'deki tefecilere hizmet ediyor. Onların derdi millet değil. Onların derdi insan değil. Eğer öyle olsaydı kul hakkı yemezlerdi. Komşusu aç iken karnı tok yatan bizden değildir diyen peygambere uygun bir ümmet olurlardı. Ama bunların din de kendine, diyanet de kendine, her şey kendilerine uygun bir hale getirilmiş. Ne istiyor bu insanlar? İnsanca bir sendikal hak, insanca yaşanacak bir maaş, insanca sosyal haklar, insanca sigorta hakları, kazanılmış haklar istiyor. Ama kendi oğlunu her şeyden çok düşünen, kendi milletinin insanını düşünmüyor. Boş ekonomist bir oğlu var. Boş ekonomist Bilal Erdoğan. Şimdi buradan Bilal'i anlatır gibi bir daha anlatalım. Başımıza ekonomist kesildi. EYT diyor, Türkiye'nin başına en büyük bela diyor. Oğlan kendi de EYT'den emekli olmuş, utanmadan EYT'yi suçluyor. Niye? Babası öyle diyor ya, onlar da EYT'li emekli düşmanlığına, işçi düşmanlığına devam ediyorlar. Onlar ne yaparsa yapsın bu millet susmayacak. Onlar ne söylerse söylesin bu millet susmayacak. Bugün burada sayınız az olabilir. 160 kişisiniz. Ama emin olun Türkiye'de milyonların yüreği sizinle çarpıyor. Türkiye'de milyonlar mücadelenizi destekliyor. Milyonlar dualarıyla yanınızda, milyonlar yürekleriyle yanınızda. Ve göreceksiniz bir gün gelecek size burada sendikal hakkı layık görmeyenlerin saltanatları yıkılacak ve işçi iktidar olacak. İnşallah.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Buradan saraya bir çağrıda bulunuyorum. Sosyal Medya Bakanı Ali Yerlikaya'ya bir çağrıda bulunuyorum. Bu işçilerden terörist çıkmaz.
Bu işçilerden polise saldıran çıkmaz. Bu işçilerden devlet düşmanı çıkmaz. Sen devlet düşmanı arıyorsan sağına soluna doldurduğun FETÖ'cülere bak. Sen devlet düşmanı arıyorsan Yunan botlarına bak. Dolayısıyla bu işçilerin etrafında polis kardeşleriyle bunları karşı karşıya getirme. O polisler bunların evladı, kardeşi, canları. Ama siz o kadar vicdansızsınız ki emniyet müdürünüzü buraya salıp emniyet müdürünüz aracılığıyla bu işçilere saldırganlık yapabiliyorsunuz. Şunu unutmayın. Keser döner, sap döner, bir gün olur hesap döner. O emniyet müdürü de hesap verecek, o İçişleri Bakanı da hesap verecek ve bu milleti yok sayan Recep Tayyip Erdoğan da bir gün gelip hesap verecek.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Ve son olarak Ürdünlü firmaya sesleniyorum. Bugün Recep abin seni koruyor olabilir. Bugün Recep abin sayesinde bu 160 işçinin sendikal hakkını vermeyip despotizm yapıyor olabilirsin. Bugün sen güçlü olduğunu zannedebilirsin. Ürdünlü fabrika sahibi. Bir gün iktidar değiştiğinde bu işçinin hakkını senden sormazsak Allah hesabını bizden sorsun. Senden bunun hesabı da sorulacak. Bunu böyle bilesin. İnşallah mücadeleniz başarıyla ulaşır diyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a şunu söylüyorum. Böyle baskıya devam ettikçe, böyle zulme devam ettikçe kazanan olmuyorsun. Bak 45 yıllık Cemal Enginyurt'u bile Sera Kadıgil'le, komünistlerle beraber eylem yapar hale getirdin. Geleceğin hiç parlak değil Recep Tayyip Erdoğan.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Evet. Direne direne kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Normalleşme yok, yumuşama yok, müzakere yok. Mücadeleye devam diyorum. Mücadelenizi canı gönülden destekliyorum. Sağ olun, var olun.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk,
Evet, sevgili Genel Başkan Yardımcımıza, milletvekilimize çok teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığı için, buradaki Polonez işçilerinin sesi olduğu için, Tek Gıda İş Sendikası'nın 45 bin üyesi adına, Polonez işçileri adına kendisine teşekkür ediyoruz. İyi ki bizim sizin gibi vekillerimiz var diyorum. Ayağınıza sağlık Sayın Genel Başkan Yardımcısı. Sağ olun vekilim. Ve yine Türkiye İşçi Partimizin milletvekili Sera Kadıgil.
Patronlara barikat, işçilere değil, patronlara barikat.
Meclisimizin susturulamayan iki milletvekili demiştim. Ve sevgili Sera Kadıgil, sevgili vekilime de söz vermek istiyorum. Buyur vekilim.
Teşekkür ediyorum başkanım. Merhaba dostlar, sevgili kadın arkadaşlarım, merhaba. Oturacağız bilahare, konuşup kaçmak yok. Evet, öyle bir düzendeyiz ki hakikaten bir komünistle yan yana işçi direnişi nasip oldu Cemal Başkan'a. İyi ki de öyle oldu. Bizler çünkü bu lanet olasıca para yüzünden çalışılan bu dünya düzeni var ya, onun yerin dibine yıkıp onun yerine eşitlik, kardeşlik, özgürlük için birbirimiz için çalıştığımız bir düzen kurmak istiyoruz. Bütün komünist düşmanlarına da dert olsun diyoruz bu. Sevgili işçi kardeşlerim, 71. günündeyiz bugün. Siz 71. günündesiniz. Biz dersek ayıp olur. Evet, Türkiye İşçi Partisi ilk günden beri burada. Yemek veren tüm yoldaşlarımın emeklerine sağlık diyorum bir kere daha. Son geldiğimde 17. günündeymişiz. Aradan 54 gün geçmiş. Bu 54 gün bizim için çeşitli çalışmalarda geçti. Değil mi Cemal Başkan? Maaşımız falan da yatmaya devam etti. Türkiye'de birçok yerde de bu böyle oldu. Ama bu geçen 54 günde arkamda gördüğünüz birçoğu kadın, 146 işçi 5 kuruş para alamadı bu sürecin çoğunda, biliyor musunuz? Niye? Niye? Anlatalım. 3 kuruş maaşa çalıştırdılar bu insanları yıllarca. Daha önce geldiğimizde anlattık, arkamda bir Aynur abla vardı. 20 yıldır burada çalışıyor. 16 bin lira maaş. Asgari ücret bile vermiyorlardı kadına. Birbirinden tehlikeli kimyasallarla her gün temizlik yaptırılıyorlardı. Bir tane koruyucu elbiseyi çok görüyorlardı bu insanlara. İzin hakkını çok görüyorlardı. Yeri geliyordu 48 saat üst üste çalıştırıyorlardı bu insanları. Bunlara rağmen asgari ücreti bile çok görüyorlardı. Ne yaptılar? Tek gıda işe üye olalım. Ne var hukukun bize verdiği bir tane hak var. Sendikalı olalım. Bir araya gelelim. Hakkımızı savunalım istediler. Ne oldu? Ne oldu? Bu insanların emeğiyle kendi çocuklarını özel okullarda okutan o patronlar var ya, 146 işçiyi ahlaksız diye bu iş yerinden yok para çaldı o kod var ya, onunla işten attılar. İşsizlik maaşı alamıyorlar. Dile kolay 71 gün alamıyorlardı. Daha tenezzül ettiler de bu direniş sayesinde patronların lütfu da değil, devletin de zerre katkısı yok. Burada 71 gündür direnen kız kardeşlerim sayesinde nihayet işsizlik maaşına kavuştular. İşsizlik maaşına. Ne kadar sordunuz mu?
Kimisi 12 bin liraya, kimisi 14 bin liraya, kimisi 15 bin liraya çocuk okutmaya çalışıyorlar şu anda. Çocuk. Okullar açıldı. Okullar açıldı şu anda. Ve hala bu direniş sürüyor. O patronlar yerlerine aldıkları taşeron işçilerle bu işe devam ediyorlar. Onların cebinden eksilen bir şey olmadı. Arkamdaki işçi kardeşlerimin hayatı çalınıyor. Ve evet, biz buraya ne şartlarda geliyoruz? Bunu hakikaten bütün Türkiye'nin duymasını istiyorum ben. Biz buraya yürürken iki milletvekili olarak 350 metre polis barikatıyla yürüyoruz. Her yeri tutmuşlar. Çatalca'dayız şu an arkadaşlar, Çatalca'da. Böyle kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerindeyiz İstanbul'un. Normalde şurada bir kadın yürüse, tecavüze uğrayıp öldürülse polisin gelmesi bir hafta sürer. Ama bir işçi burada hakkını arayınca ne hikmetse coplarla, gözaltı arabalarıyla, ters kelepçelerle tutukladılar bu insanları. Suçları ne? Elbette yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Suçları ne bu insanların? Ne suçları ne? Rüşvet mi vermişler Amerika'daki siyasetçilere? Ne suç işlemişler? Bu ülkenin parasını mı çalmışlar? Yok, haklarını aramışlar. Kapısı polis dolu. Fabrikanın önünde seslerini duyurmak istedikleri için ters kelepçeyle, işkenceyle gözaltına alındı ya bu insanlar. Ayıp değil mi? Suç değil mi? Bu nasıl siyaset? Hakikaten Sosyal Medya Bakanı demek lazım Sayın Ali Yerlikaya. Buradaki gelip işçileri ziyaret edip ne oluyor burada diyeceğin yerde polisleri yığıp bu insanlara eziyet ettiremezsin kardeşim sen. Ettiremezsin.
İşçiye değil patrona barikat.
İşçiye değil patrona barikat. İşçilere değil patronlara barikat. Ve sanıyorlar ki sevgili arkadaşlar, sanıyorlar ki böyle geçer. 5 gün geçer, 10 gün geçer. 50 gün direnirler, 60 gün direnirler. Hele bir kış gelsin de ben onların boyunun ölçüsünü görürüm. Aha onlara da arkamda direnen cesur yürekli bütün kadınlar adına söylüyorum ki çok beklersiniz kardeşim. Biz de size yedirilecek hak yok. Bu işçiler yalnız değil. Her zaman yanınızdayız arkadaşlar. Lütfen vazgeçmeyin. Cesaretiniz bizlere güç, varlığınız bizlere umut veriyor. İyi ki varsınız.
Kış kıyamet kopsa da direneceğiz.
Yağmur çamur yağsa da, kış kıyamet kopsa da direneceğiz. Yağmur çamur yağsa da, kış kıyamet kopsa da direneceğiz. Allah'ınıza kurban diyorum. Davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun kardeşim.
Biz de sevgili vekillerime yine Tek Gıda İş Sendikamız ve Polonez işçiler adına teşekkür ediyoruz. Bunu biz de işçiler olaraktan canı gönülden söylüyoruz. Hem vallahi hem billahi iyi ki sizin gibi vekillerimiz var mecliste diyoruz. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz sevgili vekillerim. Sağ olun.
Haydi bir çay ısmarlayın.
Bir çay ısmarlıyoruz, bir çayımız var sevgili vekilim. Buyurun. Evet arkadaşlarım.